Genital bölge kararmaları neden olur? Kadınlarda ve erkeklerde genital bölge kararmalarını son dönemlerde sıkça görmekteyiz. Genital bölgedeki renk koyulaşmasına neden olan şey derinin altında melanin dediğimiz pigmentin salınımını sağlayan melanosit hücreleri. Melanositler travmaya uğradıklarında veya çok uyarıldıklarında daha çok melanin salgılarlar. Bu da cildin daha çok koyulaşmasına neden olur. Peki melanositleri uyaran sistemler neler? Yani renk koyulaşmasının, deri renk koyulaşmasının primer sebepleri neler? Sebeplerini bilirsek sonuçlarını da bilir, tedavilerini de bilir, ona göre de önlemimizi alabiliriz. Bizim karşımıza sıkça gelen birinci sorun, lazer epilasyon merkezlerine başvurularının artmasıyla beraber koltuk altı, bikini, anal bölge yani genital bölgenin tamamında renk tonlarında koyulaşma olmakta. Lazer teknolojileri doku üzerinde iritasyon yaptığı için özellikle koyu tenli kişilerde düşük dozlarda çalışılmayan lazerler dokuda ablatif etki yapmakta. Bu da deriyi irite edip melanositlerin melanin salınımını arttırmakta. Solaryuma girmek de bu mantıkla çalışmakta. Sıcak uygulanan sirada gibi epilasyonlarda da yine deride termal hasar yapıp pigmentasyona zemin hazırlar. Kullanılan bazı ilaçlar, hormonal bozukluklar, doğum kontrol hapları, gebelik, obezite, polikistik over sendromu, sigara içmek, bunlar da diğer sebepler arasında. Eğer genetik olarak yatkınlığınız varsa, nispeten topluma göre daha koyu tenli bireyseniz bu tarz şeyler yapmanız sizin genital kararmaya uğrayacağınızı veya daha fazla problem yaşayacağınız anlamına gelir. Genital kararma probleminiz varsa bu alanda çalışan uzmanlardan destek alabilirsiniz. Biz bu alanda PRP yani kendi kanınızdan aldığımız kök hücrelerin trombositlerden zenginleştirilmiş sıvıyla beraber karbondioksit lazer uygulamalarıyla yüz güldürücü sonuçlar alabilmekteyiz. Genital beyazlatma diye bir tabir kullanılmakta ne yazık ki renk açma amaçlı. Ama primer genital beyazlatma mümkün değil. Bunu aklınızdan çıkartın. Bembeyaz olması mümkün değil. Hedeflenen ton ten renginize yakın tonlara ulaşabilmek. Bu amaçla aylık doku yüzeyinde hasar oluşturup soyulup dökülmesini sağlayan dermabrazyon yöntemleri, karbondioksit lazerler veya kimyasal peelingler kullanılabilir. Lazer teknolojilerinde koyu tenli kişilerde daha düşük doz çalışmak gerekli.
Açık tenlilerde bir miktar daha yüksek çalışılabilir. Q-switch lazer dediğimiz diğer bir lazer teknolojisinde de derinin altında yer alan melanin pigmentini hedef alıp atış yaptığı için dövme silme teknolojilerinde de daha çok Q-switch lazeri kullanmaktayız. Genital koyulaşmanın derecesine göre tedavi planınız 4 seans, 8 seans olarak hekiminiz tarafından bilgilendirilirsiniz ve yönlendirilirsiniz. Genital kararmaların, koltuk altı kararmaların tedavilerini önemsiyoruz. Çünkü kişi kendine baktığı zaman önce kendini beğenmeli, kendini bütün ve özgüvenli hissetmeli. Bu özgüven kaybı yaşandığında cinsel özgüvene yansımakta, ilişkiler arasında problemlerin derinleşmesine neden olmakta. Sizin de böyle bir sorunuz varsa uzmanlardan destek almaktan çekinmeyin. Geçmiş olsun.